Herkese merhaba.
Selam arkadaşlar.
S L M.
<laughs> Kanka. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu ilk defa yaşanan bir şey. İlk defa yaşıyorum kanka. Görüntümüzü açamadık mı?
Açtık açtık canım.
Hani neredeyiz?
Biz görünmeyeceğiz canım.
Evet arkadaşlar.
Elif oyunu yani bunu pek biraz bilmiyor da.
Allah Allah.
Evet, Allah Allah.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugün boyu kasacağız. Biraz ilk ben oynatardım.
Bana ne?
Tamam. Birinci olmanı istiyorum kardeşim.
Yani kardeşim birinci olmadan dönmeyeceğim.
İnşallah. İkincilik bile istemiyorum. Tek birincilik.
Yuh, o kadar da değil canım.
Aynen. Çünkü bu on beş oluyor o zaman. Arkadaşlar hesabımı kaybettim. Hesabımı kaybettiğim için yeni başladım. Tekrardan.
Elif'in altı bin kupalık bir hesabı vardı.
Evet. Ama Hasan Yılmaz denen o gerizekalı hesabımı çaldı.
Tamam, lütfen sakin.
Rico'yu alırdın.
Alayım.
İçin Jesse var.
Şimdi de alayım, şimdi de alayım, şimdi de alayım.
Jesse, Jesse var. Tamam olsun, sıkıntı yok. Kaybetmedin. Kupa kupa.
Evet, kaybetmedim kupada ama artı üç kupa aldım.
Evet, sıkıntı yok. Çıkalım. İptal.
Hayır, iptal. Kulübe bir şey gelmiş.
<gasps> Gitti en büyük destekçimiz.
En büyük. Oha, kaç kupaymış lan. Bu arada kulübümüz bu. Gelmek iste.
Evet arkadaşlar, gelmek isteyen gelir. Kanka şunu yıldız yap. Herkes değiştiriyor. Arkadaşlar kulübümüze gelin lütfen.
Kulübümüze gelenler de desin Şirin Kankalar T V kanalında duydum bu kulübü de, desin yani.
Evet, kıdemli üyemiz, kıdemli üye hediyedir arkadaşlar. Gelin. Oyun.
Kulübümüze hoş geldiniz. Küfür yasak, rütbe istemek yasak, üye atmak yasak, aktiflik, ak-, aktif sohbet, sohbet söyleyemedim.
Ya. Aktif sohbet, dostluk maçları e, kıdemli üye hediyemizdir arkadaşlar.
Maçları,
E, bu kulübe gelin, beraber oynayalım arkadaşlar.
evet. Aa.
Bu onun saçı uzunmuş.
Bu arada arkadaşlar bu Elif'in hesabı, ben, ben kendi hesabımda göstereyim size.
<gasps> Kanka arkadaşım.
Ne?
Deli oha. Lan benim oynamadığım bir tane arkadaşım yok.
İşte benim hesabım bu arkadaşlar. Azra sıfır yedi. Şuradan zaten Elif'le aynı kulüpteyiz.
Evet arkadaşlar. Max'e falan filan var.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sandy var bende, Sandy.
Tamam.
Efsanevi.
Efsanevi.
Evet, sıra ben de alırsam.
Tamam dur dur.
Teşekkür ederim.
Ne bağırıyorsun lan kulağımın dibinde?
Evet arkadaşlar. Başlıyoruz tekrardan. Dynamike'ı keserim ben.
Kesersin bence.
Neyse alalım hadi şu kutuyu da. Dynamike birazcık daha yaşamasın. Vurdu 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 vurdu.
Öldü. Dynamike'a ölen ilk insan.
Ha, ben. Allah.
Bak.
Dynamike ne yapıyor?
Dynamike'ın ultisi doldu. Aha, iyi ki ultiyi bize atmadı.
Yani.
De Brock'a attı.
Brock ölecek.
Brock hadi öl ya artık.
Şuradan Dynamike'ı alacağım.
Dynamike'ı da öldürürsek sevinirim ben.
Dynamike şu an pek güzel oynamıyor.
Çok güzel oynuyor bence.
Neyse biz kutu alalım bari. Bul abi. Bul gelme.
Öküz geldi, öküz.
Bul gelme, bul gelme.
O bul değil, öküz öküz.
Bak yedili. Yedili canım var, gelme bak ben üçlüyüm daha. Dört tane aramızda dört can var lütfen. Of God. Of God. Gelme bak. Bul neredesin?
Öküz o öküz, bul değil. Şu anda beş kişi saklanıyor sanırım. Suya derken Jesse, Dynamike ve Bull.
Jesse var. Dört kişi var aynen.
Jesse'yi aslında keseriz var ya.
Yok.
Oh hele şükür Bull şeyi kesti. Dynamike.
Of God bana geliyor.
Jesse bizi keser.
Aynen Jesse geliyor. Yürü git Jesse.
Bence var ya Jesse ile Bull kapışsın.
Aynen.
Ka- siz ikiniz kapışacaksınız canım, biz kapışmayacağız.
Bak bana gelme Bul.
Sen bence pus. Var ya bir savaşçı saklanıyor şu anda.
O kim onu merak ediyorum da Bul bana gelecek.
Bull ve Jesse ortaya çıktı.
Of Jesse dur Jesse Jesse.
Öl.
Olsun üçüncüyüz.
Bir dakika.
Oha.
Heh. Aa, on beşinci rütbe oldu.
Yes. Şu an çok mutlu oldum.
Elif sevindi.
Niyeyse çok mutlu oldum. Şimdi Poco Loco'yu on yap, on beş yapacağız kanka. Poco Los Locos.
Şuradan
Poco'yu seçelim. Poco aşağıda.
bir saniye dur. Bir şeye bakacağım. Senin çoğunluk on beşinci rütbe Poco.
Aynen iki tane kaldı.
Bir saniye arkadaşlar. Ekran görüntüsü aldım ama nedense.
Ee, evet arkadaşlar. Kulübümüz bu. Gerçekten gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Hiç küfür yok yani. Bunu temin edebiliriz.
Ben kulüpten bir şeye bakabilir miyim?
Ne?
Git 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 git. Yes, gitti.
Kim gitti?
Hani ben e, küfür etmişim ya.
Ha tamam tamam tamam. Ne?
Hani ben aynen.
Ha tamam.
Sıra bende değil, sen de aynen oyna hadi.
Ben de ben de ne sendesin.
İçimdeki hasretim. Arkadaşlar bir sonraki hedefimiz tik. Tik açmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Tık. Tık tık. O tik değil. Tık. Tık.
Bu Poco beşinci dördüncü seviye olmasına rağmen sekiz yüz beş vuruyor.
Tık tık tık. Bence de.
Çok saçma.
Çok yavaş vuruyor.
Ben Poco'yu sevmiyorum.
Ben Poco'nun ultisini seviyorum. İyileştiriyor takım arkadaşlar.
Mortis'le aynı şey resmen.
Mortis iyileştirmiyor ki.
İyileştiriyor. Hem kendisini iyileştiren yarasa sürüsü gönderiyor hem de düşmanları şey yapıyor.
Bak ama Rico'cum, Rico'cum bak bana çatmasan diyelim.
Oha üç mü lan? İçim.
Ben açayım, sen orada rahat rahat kutunu al. Vay vay vay, Brock abicimiz buradaymış.
İkiniz de müzik çalıyorsunuz. Kaçmayın Brock.
Brock bak gel arkadaş olalım.
Brock sana serenat yapayım gel de.
Bak arkadaş olalım. Bak benim serenatım var bak. Serenatçı Poco'yum ben. Bak arkadaş olalım. <gasps> Bana saldırdı.
İhanet et.
İhanetçi. Ah saldırıyor. Ultisi var. Ultiyi kesin bana açacak. Evet. Açacak yer arıyor ve ve kaçmayı başardım. Hadi hadi be hadi be öl.
Ya bir kere vurman gerekiyor. Neyse dördüncüsün.
Aynen.
Ölüyor.
Altı, altı artı diyorum.
Poco'dan nefret ediyorum. Poco senden nefret ediyorum.
Ben de.
Ay mega kutumu açacağım ben.
What?
Mal mal konuşuyor.
Arkadaşlar e,
Bir dakika ben mega kutumu açacağım. Tüh ya.
elli beşe gelince açacağım. Da biz şunu anlamadık, bu yazan şeyi.
Aynen ne diyorlar?
Anlamadım ben de.
Neyse boş ver. Bizi ilgilendirmeyen konularla konuşmayalım.
Evet. Bu da benim hesabım arkadaşlar. Adı bende. Buna da şey gönderebilirsiniz.
Kaan sen niye adını değiştirmedin?
Bilmem, değiştirecek fırsat bulamadım.
Afra yapaydın.
Aa, kolumu acıttı.
Sıra bende bir kere.
Ay dur doğru. Ay dur doğru mu?
Son maçımızı oynuyoruz.
Evet son maç çık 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 çık.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Barley'i alırım ben yani.
Koş Barley'i alsa.
Keserim Barley'i.
Git. Barley abi. Barley abiş mi?
Barley kardeş.
Kardeşim. Barley kardeşim.
Ka- arkadaşlar Azra'ya ben proyum diyorum da inanmıyor bana. Ablan pro pro diyorum inanmıyor.
Leon Jackie'yi kesti daha demin.
Aynen.
Ay Poco Loco ya.
Pokolos lokos.
Benim de ultim var oğlum. Ama şimdi bu mantarlar varken ulti kullanmaya ne gerek var değil mi?
Evet yüzde yüz. Aynen. Allah Pokolos logos beni gelecek gelecek gelecek.
Niye hepsini iyileştirmedin?
Nasıl?
Hayır ultiye söylüyorum ben. Wow, iyi kaçtın oradan.
Hiç odadan çıkma Elif Naz. Şu klimanın suyu dolmuşsa bir bak Elif Naz.
Tamam anne.
Evet, Elif'in yerine ben oynuyorum artık. Evet, sıfır kupa aldık ama yine de şey eksi gitmedi. Evet arkadaşlar. Pardon bir saniye. Oh, evet arkadaşlar bu son turdu. Ee, Elif gelince veda edeceğiz. Elif geli gelsin hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar Elif geldi. Ee, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bir sonraki Brawl Stars bölümünden
Görüşürüz.
bölümünde görüşürüz. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Adı
Türkiye.
Türkiye.
Yani büyük harflerle Türkiye.
Türkiye.
Ben şuradan arayabilirim hatta. Ver.
Bak bak dur ben arayayım ben. Ben arayacağım.
Arkadaşlar şuradan yürü git bak.
Alıcısını sessiz al onun.
Yürü git.
Kanka alıcısını on dakikalığına sessiz al.
Yürü git. Mal. Hadi bakayım kulüp ara. Türkiye. Aa çıkmadı kanka. Çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
Ve bay bay, sizleri seviyorum.